Hepinize selam arkadaşlar. Uzun zaman sonra bugün yeni bir video çekmeye karar verdim. Yine yanımda Yasin var ve yeni bir oyuna karşınızdayım. Dealer's Life, yani Esnaf Simülatör adıyla yeni oyun. Yeni oyun diyoruz burada, yeni indirdiğim için. İleride daha bölümleri de gelecek. Adın ne? Siyar Akin.
Yok ya, başka siyasi yazsana oğlum. Ayıp değil mi sana?
Yok oğlum, Yasin'e gerek yok. Burada hemen sağda karizma hepsi.
Bak şimdi bilgi.
Bence yo, bence bilgi daha fazla olsun.
Tamam hadi bilgi fazla olsun.
Ya da şansta da müşteri fazla geliyor ama. Bilgi de çok fazla bilgili olmak iyi değil. <laughs> Şans.
<laughs> Hadi bakalım. Rehber diyorsun.
Rehber diyorsun. Sabah oldu, çalışma günü başlıyor. Oyunun bu aşamasında yeni bir dükkana taşınmak, çalışanları işe almak ve işten kovmak, yeteneklerini artırmak ve
Eşyaları üzerinde değişiklik yapmak gibi eylemlerde bulunabilirsin. Dükkanı açtığında ertesi sabaha kadar bunları bir daha yapamayacağını unutma.
kapat.
<laughs> Ne dediğini de anlamıyorum ki.
Aynen şurada open'e basıyoruz ve oyuna başlıyoruz.
Ne istiyor?
Ama bak, bu kesin zengin ha. Bu normal müşteri değil.
Rehber tüyünden bir
Bu gibi karşılaşmalarda vereceğin kararlar oyunun kaderini büyük ölçüde etkileyebilir. Ayrıca ancak bazı şartlar karşılığında alabileceğin gizli
seçeneklerde <laughs> olduğunu unutma.
seçenekler de olduğunu da unutma. Vay be, demek biri bu barakayı satın aldı. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben yandaki ikinci el dükkanı sahibiyim. Daha açık konuşarak şehirdeki en iyi ikinci dükkanı. Tabi birinci biz olduğumuz için ikinci de o. <laughs>
<laughs> Güzeldi ama neyse.
Evet, benim tam yanımda olduğumu bilmeden buraya ikinci el dükkanı mı açtın gerçekten? Ha ha, gülüyor bir de. Şimdiden kendini batmış bir göreceğiz. Ya geç ama.
<laughs>
Gerizekalı ama.
Günaydın, benim adım Kenny Everden. Bir şey satmak istiyorum.
Bakalım. O 1060 lira lan.
Para konuşmaya başladım. Aa, 8 10'da.
800, ben buna 700 alırım. Değil mi? 700. Emin olamam.
Emin olamadım.
Aa, aldık lan. Oğlum ben bunu satarım 2'ye lan.
Kaça satacağım?
Oğlum 2'ye satarım ben bunu.
Böyle sürekli alıcı bir de şey mi geliyor?
Bu ilk günümüz bir tane eşya aldık. Bu eşyaları bize bedava vermişler. Küpe.
2015 yılında üretilmiş küpe.
Durumu iyi, bakalım.
Bakalım.
Ne kadar? 335 diyor.
Yok lan, pazarlık yap. 300.
200.
<laughs>
310. 250.
Bilemedim ki.
Hadi be, alamadık oğlum. O 1260 gerçek hayat levyesi, nadirlik sıra dışı, durum kötü.
Bu ne lan? Çeyrek hayat levyesi. <laughs> Yemin et.
Levye var ya.
Ben başka bir şey sandım.
Bakalım ne kadar diyor. Ne kadar diyor kanka?
Dur 1 milyar.
Yok kanka 1 milyar çok lan. 900.
Niye oğlum?
İşte bak daha da indirebilirdim ha, 850 falan.
Bıçak satıyor.
Bıçağın durum.
Kanlıdır oğlum şimdi bak.
Yok kanka adam öldürmemiştir. 260 diyor, ne kadar diyeyim buna?
150 de.
150, 150'ye evet dersin yani. 150. 150. Ya 158 ne kadar cimri. Al git. Al 158'e git.
<laughs>
Cimriye bak.
8 lira mı istedi lan?
Ya bak burada kiralık dükkanlar var.
Ya paramız yok oğlum. Ne kadar?
Yetersiz para.
Ne kadar istiyor?
Ne bileyim. Ama buraya taşınabiliriz.
<laughs> Yok gerek yok.
Ama şimdi değil, 5000 liramız var, daha yeni açtık.
Sen satabiliyor musun peki?
Satabiliyorum nasıl? Ha bak şimdi bunu satacağım bakalım. Biz 158'e aldık. Ne kadar?
Bunu kaça satalım?
Aklımda 350 var.
280 hadi.
Yok kanka 280 az lan.
280. Madem girdim oğlum boş ver.
Yok kanka 350 lan. 285, 300.
300'e kabul eder beni.
Aa 290.
10 liranın lan lafını yapma yer bana. Bakalım.
Şunu alalım mı la, 140 lira diyor.
Bir fiyat. 140 lira mı ne?
Ne bileyim bir mum.
Sıradan lira mı? Boş ver.
Desenli şamdan.
Al al. Hiç yoktan iyidir.
Ne kadar diyelim buna?
50 lira de.
50 liraya evet der mi bilmiyorum.
<laughs>
60.
67. Ne 67 yaz hele.
60. Ver 64 git. Git.
64 lira 100 liralık şey aldı. Oğlum niye video izliyorsun?
Devam dedim oğlum.
He. Dördüncü gündeyiz.
Dördüncü gün bir hafta bitmeden ne kadar kazanır?
Selam dostum.
Aa bak buna iyi para verir ha. Ben buna 3000'den açıyorum. Hadi bakalım. Ay 2450. Ne kadar diyeyim?
Aha.
2700.
2600.
2600.
Aynen.
Hadi bu sefer senin dediğini yapalım.
Süper teşekkür.
Oo 1900 kar yaptık.
Niye? He.
1900 kar.
Anladım. Dedim belki 1900'e satmış. <laughs>
Şu o kadar da değil. Paramız 8.
Sen gibi yürüyorlar. Aa silah satıyor. Durum kötü.
Tüfek. Bakalım 132 diyor ya.
30 lira de.
30 lira az kanka, 80.
Sen yo yo 30 de. 30 de benimle.
80 kanka lan kanka 100 lira.
Niye silah bu kadar fazla istiyor?
Bilmiyorum. 112.
Yok yok verme istemiyorum.
Vallahi siktir git buradan.
Ben istemiyorum. <laughs>
196 bunlar çöp falan getiriyor. 90 ver.
Emin olamadım. Tamam anlaştık.
Tamam.
Aferin bakayım.
Ay, daha da indirebilirdim ha.
Ha, 80 falan yapar.
Aha.
70'lere inerdi bence. Günlük haberler.
Eleman falan da alırız.
Eleman geliyor mu?
Yok gelmiyor. Geliyor.
<laughs> Eleman sen ol şiar.
Ay, ödenen 64. 140 lira tahmin 250.
Yok lan niye o kadar?
112 diyor lan. Kanka biz 140'a satalım bunu. Allah Allah.
Satma boş ver. Nedir ki? Ne satıyoruz?
Yok şunu aldık ya kanka 64 liraya.
Ha. Şemdan başkası gelir oğlum. Bunu boş ver.
Adam 100. Aynen başkasına satarız. Ha, tahmini
235. Alıcıdır bu.
hı. Tahmini 146 235 lira diyor. Daha da yükseltelim yoksa.
250 yap.
Bak kanka böyle de yükseltebiliyorsun.
Tamam 250 yap boş ver.
250 250 tamam.
Tamam bas. 250'ye vermedi ama. 250'ye mi verdi?
250'ye vermem. Hı.
Tamam devam et. Bugünkü karımız 4000 mi?
Paramız gittikçe yükseliyor. 8208. Bu ne kadar? Bana çöplerle gelmeyin ya.
Niye oradan azalttın?
Şöyle azaltalım daha iyi.
Tamam. Tamam dur.
Ne kadar diyeyim?
Çok düştü. 120 de. 120 de.
120.
Ha, bir şey olmaz 120.
121.
Biraz artır.
123.
Artır. Ha.
131. 138 7.
Ver git ya.
Aynen öyle.
Tamam. Devam et.
Hafta. İşte satılan eşya 5, alınan eşyalar 4, ilgilenen müşteriler 12, brüt hasılat.
Masraflarımız 1090. Neyse geç boş ver.
Ne kalan 3000 işte kalıyor.
Geç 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 koşma. Hadi. Hadi.
Lan şey mallar azalmış.
Malımız yoktu ki zaten.
380 diyor, ne kadar diyeyim? 200.
Yok lan 200 çok. Bence 150 de.
150.
Evet.
170 diyor.
Çok. Bilemedim neyse ya kabul.
Lan, lan 150 deseydik iyi olurdu aslında.
Daha da indirirdik ama. Open.
Dükkanda mal kalmadı.
Merhaba sen kimsin?
56 diyor.
Nedir o? Satıyor mu?
Şu.
Yok ya ben sevmiyorum.
Sonra diyor. Aa bak bana bunlarla gelin 540. Ben bunu indiririm.
300 de 300 de 300 de.
400 kanka. Tamam.
<laughs> Jeton mu alıyor?
Bakalım. Bunlar para oğlum, telefondaki para.
Ha.
210 138'e aldık. 250 değil mi buna?
Yok lan 300'de. 300'e çıkar.
300 çok.
300'e çıkar. Beni dinle, beni dinle, beni dinle.
Kanka 300 çok.
300'e çıkar. Devam. Ne desem peki?
Oha lan 300.
300 liraya aldı geri zekalılar işte.
Hiç lan. Aa bak yine bu geldi. 56 lira diyor. Kanka ben bunu 1 liraya alırım.
<laughs> Yok lan 10 lira yap. Günahtır.
Aynen lan.
Fakire benziyor.
Ver 10 lira. Ha 38 lira.
O zaman geri git.
25 diyelim.
Niye o kadar çok dedin?
Babi de kabul etmiyor. <laughs> Bir de kabul etmiyor.
<laughs> Evet, kiralık dükkan. Bakalım mı lan?
İkinci hafta üçüncü güne geldik.
Ne kadar istiyor kiralık dükkan için?
Haftalık ücret 45.000. Başlangıç ücreti 1,5 milyon. Oo.
Çok mu istiyor?
Hı hı.
1,5 milyon para mı istiyor? Para.
Aynen öyle.
Bakayım geldiğini isteyecek. Senin gibi yürüyor ha.
Ne alakalı? <laughs>
<laughs> Yani niye öyle düşüyorsun ama neyse.
İndir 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 indir.
Yok lan daha da düş. 138'e veriyor.
100.
Beni dinle.
Ay 138.
80'e düş. 80'e düş. Bir kez daha. Tamam.
Tamam.
Süper, teşekkürler.
Süper, teşekkür. Biraz daha indirebilirdik.
Bir şey olmaz.
Bazen böyle cimri müşteriler var. 1 lira bile yükseltiyorlar. Ha.
Sen 60 diyorsun, onlar 70 diyor. <laughs> Oo çok iyi.
O, kaç verirsin?
485. 300 ver. Çok, oğlum çok iyi düşüyor.
300.
Düşüneyim.
Aa bak teklifi kabul etti, 300 aldı. Şuna ne kadar diyor?
Nedir? Ne satıyor? Oo bunu bana bırak. Şimdi ne yaz biliyor musun? Bak yaz.
Ne kadar diyeyim?
Sen in düş.
Oğlum kanka <laughs> satacağız bunu, satacağız.
250.
Almayacağız.
Ne bileyim oğlum öyle.
<laughs> Peki ne kadar diyeyim?
Arttır.
1000 lira diyeyim.
8 yap.
1000 bin.
9 yap.
1000 bin.
Alacak mı bine? Çok yüksek demesin.
Alır. Oha 600. Biraz inelim.
800 yap. Bir düşüneyim.
Ya biz
Çok uzak değilim lan, 200 liradır ya.
küfür edeceğim ben.
600.
Ya bak bir de 460 diyoruz. Bas git buradan.
Niye?
460 lira diyor bizim o satacağımız muma. Yo şeye ışığa mı ne artık her neyse.
Bilezik mi satıyor?
0 lira diyor.
Sıfır, sıfır değil mi?
Alalım.
215.
150 de.
150.
150 ver git.
198 diyor.
Tamam ver öyle.
170.
Neyse kalsın.
Bak bir de trip atıyor bak.
Hadi görüşürüz.
Almıyorum. Tahmini 520.
Ne?
İlk
250 de oğlum, 250 de. Abicim bunun nederi yok.
250. 250 yaz kanka, 300.
Neyse ya kabul.
Tamam.
Düşürdük 250'ye.
Ama bak bunu 320 diyor. Bunu indirelim.
150. Beni dinle oğlum, sen nasıl bir esnaf?
Kanka 150 olmaz. Sen nasıl bir esnafsın?
Son kez. Heh, 15 lira.
270, 200, oğlum 280'den aşağı almıyorum.
10 lira düştü.
Al git.
Terk et burayı. Bakalım bugün alıcı gelecek mi?
Paramız düşmüş. Hani mallar falan eşya aldık ya. 188. 186 diyor. Ver 140.
Çok cimri bu.
Ver 150. 174.
Ya hayır verme, istemiyorum.
10 lira falan kar yaparız.
Yok oğlum, 10 lira kar ne? Dalga mı geçiyor? Gelen müşteri daha yüksek bir fiyat alsın. Bence iptal et.
Ya sat. İptal mi ediyor?
Aynen.
178, 64 lira almışız. 250, 230 mu diyor?
Aynen. Neyse 230. Şaka mı yapıyorsun?
205.
Emin olamadım ama alacaksın. Tabii alacaksın.
Tamam, 205 aldık. 141 lira kar.
205. Bugün de bitti değil mi?
Hı hı. Bunu da şey yapalım. Bunu da oynayalım.
Tamam.
Bitirelim videoyu. Fazla uzadı.
Üçüncü haftaya gelmişiz.
41 lira diyor ya bak. Git buradan 40 liralık. Aa bak.
Günaydın. O ne diyor?
Polis günaydın. Dükkanımıza güvenlik sistemini yasal
Dükkanımızın güvenlik sistemlerinin yasasını anlatmadığını görüyorum. Şey gerçekten mi? <laughs> Evet gerçekten. Ne yapacağız? Cezayı ödüyor musun? Şaka yapıyorsun değil mi?
cezayı. Aa, şaka yapıyorsun değil mi biliyor musun?
Bir baksana sen bana. Karizma lütfen yapmayın.
Karizma lütfen yapmayın ha. Tamam, yaptırman için sana zaman veriyorum. Teşekkür ederim.
Ha, diğerini deseydik kesin ceza alacağım.
Oo kanka 6800. Nadir, durumu çok iyi. Bakalım bakalım.
5000.
4 <laughs>
5000, 4000, 4000. 4000 düş, 4000 düş.
Dur dur. 4950.
Düşüneyim tekrar.
Aa tamam vallahi kanka.
Oğlum 4000'e de verirdik.
Bunu iki katına satarım lan ben.
12.000'e sattığımızı düşünsene bunu.
Aynen lan oğlum, ne kadar var ki?
Neyse.
2000 lira paramız kaldı. 2000 3000 lira.
<laughs> Neyse bugün bence bu kadar yeter.
Neyse. Aynen bitirelim.
Kendinize iyi bakın dostlarım. Hadi görüşmek üzere.
Bir sonraki bölüme.
Hayat.